Sert bir çekişme. 1-1 geçti. Fernando Torres. Şuta çeviriyor. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Azerbaycan şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Ve topu rakibe yiyor. Can sıkıcı bir durum. Simons.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Yakasına yapışan ısrarcı savunmadan kurtulmaya çalışıyor. Xavi Simons topu aldı. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Top Kylian Mbappe'de. Kylian Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Fernando Torres. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Azerbaycan cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da
İşte şu. Top boşta. Saliba. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Araya girdi. Güzel hamle. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve sarı kart alıyor.
Bitirebilir. Mükemmel. Tepki vermek hiç gecikmedi.
Eden Hazard çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
2 added minutes has been indicated.
Arkaya aşırttı. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Kylian Mbappe! Ve top ağlarda! Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Saliba. Camavinga faulü almayı başarıyor. Suçunu biliyor. Sarı kart. Pas isabetsiz. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve kendini yerde buluyor.
Azerbaycan maçın gidişatını değiştirdi. Bu golden sonra sabırlı mı yoksa aceleci mi oynayacaklarını izlemesi enteresan olacak.
Azerbaycan topu tekrar alıyor. Rakibi büyük baskı altına aldılar. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Barella.
İyi bir kontratak fırsatı.
Sola doğru bir top. Vinicius Junior içeri sürmeyi deneyebilir. Azerbaycan ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Alexander Arnold kısa oynuyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ve şut! Başarısız bir deneme.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Camavinga. Taç atışı kullanılacak. Cannavaro. Baskı hiç gecikmedi. Yer büyük tehlike. Vites yükseltiyor. Mbappe! Ve bir fırsat daha. Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol! Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları
Aman kötü yakalanlar. Kurtul Vinicius Junior. Top Eden Hazard. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Vinicius Junior aldı topu. Şut çekiyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve pasa müdahale geldi. Eden Hazard. Simons. Boşluğa doğru oynadı.
4 added minutes has been indicated.
Gerard Pique. Daha iyi paslar gördük. Takım arkadaşını yolladı. Ve yardımcı hakem offside diyor.